Merhaba arkadaşlar. Türkçe atasözleri ile ilgili videoya devam ediyorum. Fakirlik ayıp değil, tembellik ayıp. Yoksul bir aileden olmak ve çalıştığı halde az para kazanmak utanılacak bir şey değildir. Utanılacak şey tembellik yüzünden yoksul, yoksul olmak, zengin de olsa çalışmamaktır. Fare çıktığı deliği bilir. Farz sünneti bastırır. Çok önemli olan bir işin daha az önemli olandan önce yapılması gerekir. Faydasız baş mezara yaraşır. Hiçbir iş yapmazsan ölürsün anlamındaki söz. Fazla aş ya karın ağrıtır ya baş. Fazla mal göz çıkarmaz. Fazla mal kişiye zarar vermez. Bundan dolayı elden çıkarılmamalıdır. Şimdi gereksinimin, şimdi gereksinmenin üstünde görülen malın ileride fazla olmadığı anlaşılabilir. Fazla naz aşık usandırır. Felek kimine kavun, felek kimine kavun yedirir, kimine kelek. Bu dünyada kimi kişiler mutlu bir yaşantı içindedir. Kimi kişiler ise talihsizdirler. Nedenli çabalasalar istediklerini elde edemezler. Fırsat her vakit ele geçmez. Fırsat insanın eline çok seyrek geçer. Onun için çıkan fırsatı kaçırmamak, ondan yararlanmak gerekir. <clears throat> Fırsat sakal altından geçer. Fırsatı yakalamak kimi kez çok kolaydır. Ancak yakalayabilmek için zamanını kollamak gerekir. Fincancı katırını ürküten sayısız dayak yer. Eylemiyle bir düzene zarar veren kişi ağır biçimde cezalandırılır. Fukaranın düşkünü beyaz giyer kış günü. Toplumda saygın bir yeri olan kişiler mevki kaybına uğradıklarında aykırı davranmaktan çekinmezler.
Fukaranın tavuğu tek tek yumurtlar. Kişinin içinde bulunduğu çevrenin ekonomik ve sosyal yapısı ulaşılan sonuçların niteliğini etkiler. Türkçe atasözleri ile ilgili videoya devam ettim arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.